Arkadaşlarım günaydın kanalıma. <laughs> Hoş geldiniz. Dolunay bütün ihtişamıyla duruyor. Bugün şöyle bir şey yapacağım. Şimdi evden çıktım, Bostanlı'da oturuyorum ben. Mavişehir, Çiğli arası mekik dokuyacağım. Buna şans dileyin. Daha çimlerde içen insanlar var. İşte tercih. Bu tarz yürüyüşlere alışkınım. Eskiden çok yapardım bunu. Hatta Instagram'da öne çıkarılanlarımda Overdose Walk diye bir kısım da vardı. Ama sonra sonra yapmamaya başladım. Çünkü ağırlığa başlamıştım o zamanlar ve <laughs> haliyle böyle challenge'lara zamanım olmuyordu. Aa dedim hadi yapayım ya, otuz ikinci yaşıma özel ne yapabilirim dedim. otuz iki kilometre yürüyebilirim dedim. Biraz konuşayım sizinle ısınana kadar. Ondan sonra çünkü çok seri yürümeye, hatta arada koşmaya başlayacağım. O yüzden kamerayı açamam. Ben doğum günlerimde veya yılbaşlarında kendime iyi gelmeye çalışırım. Çünkü ne bileyim, yeni bir yaş alıyorsun o gün. Ertesi gün hangover, o yaşa girmek, ilk gününe girmek bana çok tatlı gelmiyor kulağa. Zinde ve enerjik girmek yeni yaşıma. İşte, e, pazartesi günü doğum günüm, bugün pazar. E, pazartesi günü de alkolsüz ve böyle sağlıklı yemeklerle, cilt bakımlarıyla geçirmek istiyorum. Çünkü ertesi güne, <laughs> gerçekten otuz ikinci yaşımın ilk gününe çok zinde başlamak istiyorum. Ben de doğum günü kutlamaları böyle geçiyor. Yılbaşları da öyle. Genelde yılbaşı ertesi günün sabahı yürüyüşe çıkarım böyle. Of, şehir alkol kokar. Ya ben de seviyorum alkolü. Ben de dönem dönem tüketiyorum. Hatta iki üç gün önce bira içtim ama yani iki buçuk bira içtim. Kapattım defteri. Her gün her gün eskiden çok içerdim. E, yaş aldıkça biraz daha dikkat etmek gerekiyor bence. Evet, daha çok gencim. otuz iki yaşındayım ama sırt çantam da var. <laughs> Bir de bir karın kası challenge başlatmıştım biliyorum ama o hafta mental olarak biraz yorgundum. Kötüyüm, moralim bozuktu diyemem ama bazı günler olur ya iki cümle kuramazsın. Kamerayı açıp bir şey konuşamadım. Olmadı. Bu arada sabah sabah yüzüm çok şiş.
Okay, let's go.
Konuşuyorum ama.
Şu an bir kilometreyi dokuz buçuk dakikada bitiriyorum. E, tempom şu an normal. E, bir on kilometreden sonra bir enerji jel atıp biraz daha ivme kazanmak istiyorum. E, şu an keyfim yerinde çünkü alışkın olduğum bir kilometredeyim şu an. Her sabahki yürüdüğüm bir yol. O yüzden şu an her şey normal çocuklar. Şu an saat altı buçuk, dördüncü kilometredeyim işte. Saat on gibi annemle buluşacağım Bostanlı'da bir kafede. Hem orada bir mola alacağım, hem de biraz ayakkabılarımı çıkartacağım, dinleneceğim. Bakacağım, bu en rahat ayakkabılarım. Eğer bu canımı sıkmazsa bununla devam ederim ama normalde bu tarz uzun soluklu yürüyüşlerde, mesafelerde ayakkabı değiştiriyorum. Çünkü ne kadar rahat olursa olsun aynı noktaya basınç yaptığı için aynı ayakkabı, ayakkabı değiştirmek her zaman daha doğru bir yol ama dediğim gibi şu an en rahat ayakkabım bu. Normalde yürüyüş ayakkabısı değil galiba ama çok rahat. Balenciaga üç X large bendeki model. Yaklaşık iki seneden beri var. Epey de rahat. Yanımdasınız şu an. Siz, siz de benimle şu an otuz iki kilometre yürüyorsunuz. Bu arada uzun vadede yapılmasını önermem. E, çünkü aşırı bir şey bu yani. Hani hem sürdürülebilir bir şey değil zaten. Bunlar challenge yani. Dağa tırmanmak gibi düşün. Kıyaslanamaz bile onunla ama bunlar böyle ara sıra hayatın nabzını arttırmak için veya kendine evet ya yaptım diyebilmek için yaptığımız şeyler. Yoksa yani eklem meklem kalmaz ortada. Neyse işte burada çok güzel A V M'ler var. Hilltown A V M var, böyle açık U şeklinde bir A V M. Ne anlatıyorsun ya sen sabah sabah? Ne anlatıyorsun? <laughs> Salak. Gözlüğümü de aldım yanıma. Hem böyle daha rahat konuşuyorum çünkü gözlerim felfecir okuyor. Bu arada dün saçlarımı kestirdim. Ben biliyorsunuz ki çok kısa bir saçtan uzattım ben bu saçı. Ve biraz şuralarıma kadar uzamıştı. Ama katlı bir kesim olduğu için benim kısa saçım. Anlattığım şeylere bak sabah sabah, tövbeler olsun. Salak. Benimle yaşamak çok eğlenceli. Başkası için eğlenceli miyim bilmiyorum. Çünkü normalde durağan bir kızım. Eğlenceliyim ama durağanım. Yerine göre hareketliyim. Bütün hareketimi sporda harcıyorum ben. Ya böyle ansızın bir kahveye gidemiyorum. Hani böyle bir böyle kahve içelim mi? Yok. İçmeyelim. Haziran, Temmuz, Ağustos aylarında ne kahvesi ya? Hani nasıl dışarı çıkıyorsun lan? Hani anladın mı? Mümkün değil. Ya benim için dünyada tek bir mevsim sürekli var olsaydı, ki böyle bir şey olmayacak. Eylül sonu, Ekim başı.
Hani hem şortum hem terliğim hem sweatshirt'üm. Hayalim bu. Yani düşünsene, hele ki diyelim ki yanlışlıkla bir gün <laughs> date'e çıkacağım mesela. Neyse date'imle buluşsam sürekli karşısında şöyle mi olacağım? Şöyle mi sürekli ter mi sileceğim şöyle? Hoş mu? Hoş mu bir tane? Çocuklar şimdi bana müsaade. Çizgilerimi görüyor musunuz? Şunları. Nasıl yani? İnşallah sabah uyandığım içindir bu. Yoksa otuz ikinci yaşımın ilk günü. Çökmedi herhalde bu suratıma. Müzik dinleyip biraz yürümem lazım. Ne dinliyorum? Her şeyi dinliyorum. Roman havası dinliyorum bazen. <laughs> Şaka değil. Daha farklı bir vibe veriyorum insanlara. Ee, hani böyle biraz daha fenotipim şey ya benim biraz böyle hani. <laughs> Yani arabesk dinliyorum. Berkay dinliyorum. Gökhan Türkmen dinliyorum. Gökhan Tepe dinliyorum. Robert Hatemo dinliyorum. Mansur Ark dinliyorum. Hande Yener'in eski şarkılarını dinliyorum. Telefonu kapatıyorum. Artık yürümem lazım. Hadi bay birazdan. altıncı kilometreden bildiriyorum. Hadi bu benim için bir terapi. Hep söylerim, yürüyüş ve kulaklık. Bazen beden için yürüyüş, bazen zihin için. Benim genellikle zihin için. Terapi. Benim genelde zihin için yürüyüşlerim. Sefam olsun by the way. Abla bir şey mi kullanıyorsun? Mesajları çok alıyorum mesela. Neden bu kadar enerjin var falan. Ya şu etrafın güzelliğine bakar mısınız ya? Normalde evde durup dururken konuşmam, şimdi çenem açıldı. Mutluyum çünkü. Sokakta insan yok, insan. Terk edilmiş bir şehirde yürüyor gibiyim şu an. Çok güzel abi. Sabahları ben bunu olayı çok seviyorum. Merhaba. Günaydın. Kafayı bozmuşum düşünsene. Günaydın. Hoş geldin. Günümü aydınlattığın için teşekkür ederim. Yok öyle değilim bu arada yani. Hani işte doğa ağaca sarılayım. İşte şöyle yapayım falan, öyle biri değilim yani. Realistik biriyim yani ben. Öyle, öyle değilim. Ayakları yere basan şeylere inanıyorum. Öleceğimize bir gün. Mesela. Çiğli'ye yürümeyeceğim, vazgeçtim. Şurada bir parkur var. Mavişehir'deyim bu arada şu an. Şurada bir parkur var. Did you see? Orada yürüyeceğim. Biraz orada vakit öldüreceğim. Saat yediye beş var bu arada. Girelim bakalım şuraya. Ay çok güzel. Pisti tartan pist hem de. Arkadaşlarım tartan pistin önemi de yani normal zeminden, normal yüzeyden daha yumuşak bir dönüş sağlıyor. Tepki veriyor yani tabandan. Ve burası da çok güzel. Bana söylüyorlardı, neresi olduğunu algılayamıyordum. Demek ki burasıymış. Mavi Bahçe'nin karşısı hemen. Çok güzel bir yer. Tartan pist olması çok güzel. Bugün buradayım o yüzden. on beş kilometreyi burada doldururum.
İlk enerji jelimi on ikinci kilometrede almayı düşünüyorum. Magnezyum eklem ve kas ağrıları üzerinde etkili biliyorsunuz ki. Bir de kafeinli olan, e, enerji jelim var. Ona ihtiyaç duyarsam içeriz, ihtiyaç duymazsam içmeyiz. Bu arada bana şunu soranlar da var. Melodi, o kadar sağlıklı yaşıyorsun, o kadar güzel besleniyorsun, neden hala aynı kilodasın veya neden istediğin kiloya düşemiyorsun diye. Sağlıklı beslenmek demek değil ki kalorisi az beslenmek. Ben yeri geliyor öğün arttırıyorum. Daha fazla öğüne ihtiyacım oluyor çok hareketli bir kız olduğum için. Nedendir ki yerimde sayıyorum. E yeri geliyor bira mı içiyorum? Yeri geliyor nohut cipsi çok yiyorum. Dondurma çok yedim mesela ben bu yaz. E bunlar da ister istemez kilo korumama sebep oluyor. Kilo vermem için özveri gerekiyor arkadaşlar. Nasıl özveri? Hakikaten gece biraz midemin guruldaması lazım yatarken. Çünkü benim boyum bir yetmiş bir. Kilom elli yedi elli altı buçuk arasında şu an. Hedeflediğim kilo elli üç. Eskiden öyleydim. Yani ağırlığa başlamadan önce cılız bir kızdım. elli iki elli bire düştüğüm de oldu. elli üç olabilmem için özveri gerekiyor. Çünkü benim vücudumun normal kilosu altmış ile altmış beş arası, hatta da o kadar da abartmayalım. Yani diyetisyenler öyle söylüyor genelde. elli sekiz altmış diyelim. otuz altı beden. Ama ben maskülen bir kız olduğum için giyim tarzımda genellikle maskülen bir stil kullandığım için kendime cılızlığı daha çok yakıştırıyorum. Neden vermiyorsun o zaman dediğinizi duyar gibiyim. Çünkü o kafada değilim henüz. O iradede, o çelik iradede değilim henüz. Yani şöyle söyleyeyim, evet bütün öğünlerim sağlıklı. Yaşam tarzım bu. Buna diyet demiyorum zaten. Yani insanlar dışarıda fast food yemeye alıştığı için herhangi bir evde sağlıklı bir yemek yapıp tüketene diyet damgası yapıştırıyorlar ama bu böyle bir şey değil. Normal olanı zaten evde temiz yemek veya dışarıda temiz tercihler yapmak. Ara sıra fast food yersin, bu anormali. Ne zaman sağlıklı beslensem diyette misin? Değilim abi, hayat tarzım bu. Ez cümle arkadaşlarım, fazla özveri gerekiyor. Şu anda da o kafada tam olarak değilim. Sağlıklı kalayım, kilomu koruyayım yeter. Ama kilo vermek istiyor muyum? Çok istiyorum. Çok istiyorum. Çünkü vücudumun sevdiği bir kilo değil benim elli iki elli üç kilolar. Konforlu hissetmiyor vücudum oralarda. Hatta genelde de döngümü kaybediyorum. dokuz ay regl olmadığımı biliyorum ben o zamanlar. O zamanlar çok sağlıksız kilo veriyordum. Şimdi akıllıyız kızım. elli dörde düşeyim, tamam. Ne zaman peki Melo? Düşünmeyi bıraktığın zaman. Güzel beslen. Masadan doymadan kalk. Hareketini yap. Stres olma. Stres çok kötü kilo verme sürecinde. Her anlamda stres çok kötü. Vücuttaki en kötü hücreleri büyütüyor stres. Ondan sonra gerisi gelir zaten. Eskiden çok takıktım da şimdi aman kız. Arkadaşlar şu an saat yediye çeyrek geçiyor, ben dokuzuncu kilometredeyim. dokuz bin beş yüz adımdayım.
Ee, henüz hiç mola vermedim, hız kesmedim ama çok susadım. <laughs> onuncu kilometrede bir tane enerji jeli içerim diye düşünüyorum. Bir de dizlerimi dinlendirmek için uzun bir mola alacağım. O da saat dokuzda annemle olacak. Şu an durumlar bu. Hala bıraktığınız yerde dönüp duruyorum. İyiyim. Ee, normalde mesela bir telaşım olmadığı için bazen tempomu düşürerek yürüdüğüm zamanlar oluyordu. Ama şu an bir acelem olduğu için acelem de şey, öğlen sıcağına çok kalmamak. Ki tabii ki de yine bire kadar sürecek bu durum. Ama ne yapayım yani, aslında o yüzden hızlı ve telaşlı, telaşlı yürüdüğüm için adımlarımın ritmini, sertliğini kontrol edemediğim için dizime tabii ki de baskı yapıyor biraz. Yapacak bir şey yok. Bir de ha, eskiden şey yapıyordum mesela, rekorum kırk beş kilometre altmış bin adım sanıyorum. Üstüne çıkmadım onun henüz. Ya denemedim açıkçası yani. O zaman şey yapmıştım mesela, sabah yürümüştüm, eve geldim kahvaltı ettim, öğlen tekrar çıktım, eve geldim yemek yedim, akşam tekrar çıktım falan derken on iki saatte tamamlamıştım. Bir de on ikiyi geçince veriler siliniyor ya, o yüzden on ikiyi geçmeden tamamlamak durumunda kalıyordum. Bayağı alime telaşımın. Mevsimlerden Kasım falan daha rahat. onuncu kilometredeyim de. Açık havada yürüyüş mü yoksa kapalı salonda yürüyüş mü? Veya açık havada spor mu, kapalı alanda spor mu derler ya. Şundan dolayı açık alan öneriliyor. Oksijen. Çünkü dışarıda oksijen var. Kapalı salonlarda oksijen bir derece. Yağ yakımına çok büyük bir destek oksijen. Hatta insanlar oksijeni, yağ yakmak isteyen insanlar, bodyciler daha fazla hap olarak alıyorlar. Eczanelerde astım ilacı olarak satılır bu ilaç. Oksijen verir vücuda. Deri altı yağını tıraşlamak için tabiri caizse yarışma dönemlerinde falan kullanırlar. Oksijen o denli faydalı yani, hani yağ yakımı açısından. Bu yüzden dışarıda açık hava sporları daha fazla öneriliyor. Hatta geçenlerde bir diyetisyen arkadaşım videomun altına yorum yapmıştı bunu da. Onu dile getireyim dedim. Sabah şöyle bir durum var. Glikojen depolarımız zaten boş olduğu için vücut yakıt olarak hiçbir şey bulamıyor. E ne yapıyor? Yağdan almak istiyor enerjiyi. Bu yüzdendir ki sabah aç karnına yapın spor derler. Bu da böyle bir bilgi. Bütün vlog umarım nefesim sizi rahatsız etmez. Çünkü ciddi bir tempoda yürüyorum. Konuşabiliyorum bu arada, sabaha kadar böyle konuşabilirim ama tabii ki de otururken konuşmak gibi olmuyor.
on ikinci kilometreden bildiriyorum. Hiç mola almadım. Hiç minnacık bile oturmadım. Şimdi şurada gölge bir alanda e, bank gördüm. Orada oturacağım. Hem de su içerim, e, power jelimi içerim ve biraz park var orada, esneme germe yaparım. Şöyle bir resetlenir vücudum esneme germeden sonra. İlk molamı on ikinci kilometrede verdim arkadaşlar. O kadar hevesliyim ve heyecanlıyım ki içeceğim large boy americano için. Çünkü dün gece geç yattım saat bir gibi ve beşi çeyrek geçe kalktım. Evet, kahve içtim ama kahve keyfi yapamadım. O yüzden onu iple çekiyorum. Şimdi şu enerji jelimi bitireyim. İlk öğünüm bu-, bugün benim. Anlık enerji sağlıyor arkadaşlar. Bunlar proteinle alakası yok. Tamamen karbonhidrat var içinde. sıfır gram protein var. Ve altmış gramında yirmi üç gram karbonhidrat var. Ee, şeker yok içinde. Ee, tatlandırıcı var. Yaban mersini, limon aromalı bir jel. İlk tükettiğim jel magnezyumlu. Bir ikinciye ihtiyaç duyarsam şayet o da kafeinli. Kafeinliyi daha sonraya bıraktım. Birazdan kahve içeceğim için artık yavaştan kalkalım. Bir yarım saate falan varmış oluruz. Dinlendim kalktım ya. Değil mi? Bu kadar mı fark eder? Yeniden doğdum bak, yemin ediyorum. Yani on dakikacık mola bile şu an, e, sabah bahsetmiştim dizimde hafif bir ağrı hissediyorum diye. Aa, ondan esame kalmadı. Esneme germemi yaptım. Ay enerji jelimi de içtim. Sıfırladım kendimi, şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlarım hello. Artık iyice sıcak kendini göstermeye başladı. Şu an Bostanlı'ya geri döndüm. Ee, yaklaşık on dakika sonra falan <laughs> şey gibi, pilot gibi olmadı mı? Ee, yaklaşık yirmi dakika sonra Sabiha Gökçen. Ee, bir on dakika sonra falan annemle buluşmuş olurum. Bu arada şu an on yedinci kilometredeyim. Saat dokuza on var. Bu arada hakikaten jeli içtikten sonra ne o dizimdeki ağrı psikolojik mi bilmiyorum zaten. Hani dizinizdeki ağrıyı geçirir diye bir şey demiyor ama sanırım esneme germe yaptıktan sonra ve ilk öğünümü aldıktan sonra şöyle bir toparlandım. Bayağıdır keyifle yürüyorum. Şöyle turluyorum. Acilen Ice Americano'ya kavuşabilir miyim? Ne bağırıyorsun ayol sabah sabah? Aa, yürüyebilir miyim? Şimdi kalktım, tekrar yürümeye devam ediyorum. Güzel geldi. Protein barımı yedim. Ice Americano'mu içtim. Şimdi tekrar yürüyüşe hazırım. Başka yürüyecek yer kalmadı. Otobana çıkıyorum ben, hakkınızı helal edin. Çiğli'ye doğru gidiyorum şu an. Sonra Çiğli'den geriye. Sonra şöyle bir yuvarlak çizerim falan derken otuz ikinci kilometrede evin önünde olmak hedefim.
Arkadaşlar şimdi Mavi Bahçe'ye geldim. Bir alışveriş merkezi bu. Bir makroya uğrayacağım. Hem de tuzlu su hazırlamıştım dünden kendime. Şu an ekran bulanık mı? Tuzlu su hazırlamıştım dün kendime. Sabah onu bitirdim. Hani ter atıyorum ya, tuzlu suyla destek sağlıyordum. üç gram kadar tuz eklemiştim içine. İzotonik su var mı ona bakacağım. Çıkacağım. Şu an yirmi ikinci kilometredeyim. Şurada supplementler var. Oraya soracağım. Şimdi B C A aldım. B C A biliyorsunuz ki kasları koruyor. Aynı zamanda biraz onarılmasına yardımcı oluyor. Şöyle bir likit sıvı bu. Yeşil elma aromalı. Öncesinde süresince ve sonrasında kullanıma uygun B C A. Zaten bende de toz formu da var ama şimdi yol boyunca bana son kalan on kilometremde yardımcı olacak. Hem serinledim biraz, iyi oldu. Klimalı burası. İyi geldi. Şimdi tekrar gerçeklere doğru gidiyorum. Buradan eve kadar yürüsem yine tamamlanmıyor kilometre. O yüzden biraz daha Mavişehir'de oyalanacağım. Saat on bir. Yoruluyorum diyebilirim. Yani yoruldum bu arada. Ama iyiyim. Okey. B C A'mı da aldım. Devam. Hala Mavişehir civarındayım. Annem şapka getirmiş yanıma kep takmam için ama kep iyice basıyor. Zaten kulaklık var, basıyor. O yüzden takmadım. Ve şu an kaçabileceğim tek bir gölgelik alan bile yok. Bu arada e, kulaklık, e, kulak içi kulaklığım yok. O bozuldu, AirPods'um. Bu da yazları için uygun değil bence çünkü çok çabuk kirleniyor. Yani sonuçta yüzüme yerleşiyor burası ve sürekli ter akıyor üzerine yani. Hani buralarını çıkartıp yıkayabiliyorum ama sürekli ıslanıyor. Yani yıkandıkça da sünger eskiyor haliyle. Normal bir seviyede terlemiyorum. Ama let's go. Son sekiz kilometre. Yani takriben şu an saat on bir. on iki buçuk gibi falan bitirmiş olurum. Ee, şu an hala şey, şöyle bir tempoda yürüyorum. Kilometre başına on bir dakikada bitiriyorum artık. Sabahki kadar hızlı değilim. Enerjimi tasarruflu kullanıyorum. otuz iki kilometreyi hep beraber gördükten sonra kapatırım vlogu. Bu otuz ikinci yaşa özel otuz iki kilometre vlogu olarak bir hatıra olarak kalır. Acilen soğuk bir duş ve güzel bir öğün yemek istiyorum. Zaten Instagram'a koyuyorum. Instagram'dan takip edebilirsiniz. Çok aktifim orada. İkinci Power Gel'e de ihtiyacım kalmadı. Zaten bir adet içtim. Bir de protein bar yedim. B C A'mı içiyorum. Yeterli. Dizlerim gerçekten çok ağırdı. O yüzden kaldırıma oturdum.
Dizlerim ağrımaya başladı. Ve çok uzaktayım eve. Ve acilen duş almak istiyorum. Yani hani sıcak, yorgunluk falan. Korkuncum. Bu üçüncü suyum. Saat on bir buçuk bu arada. Evden aldığım tuzlu su hariç bu üçüncü şişem şu an. Buralardayım. Kulaklığı çıkarttım, artık müzik duymaya bile tahammülüm yok. Son dört kilometredeyiz. Tahammülüm yok artık sıcağa. Hani yorgunluğumu falan geçtim. Şu an beni çok zorlayan şey sıcak. Saat on ikiye on var. Artık otuzuncu kilometreye girdim. Son iki kilometre. Sonra evdeyim zaten. Alerji oldum <laughs> terden ama yol boyunca sabahtan beri terliyorum. Saatin izi çıkmış bu arada. Arkadaşlar terden buralarım yara oldu. Yani sürekli terlediği için ve duş alma şansım olmadığı için sokaktayken buralarım yara. Arkadaşlar kahvaltıya dalmışım ya. bin beş yüze yakın kalori yaktım. Öküz gibi hemen yemek yediğim için şöyle de otuz iki mi-, e, kilometreyi tamamladım. E, iki çırpılmış yumurta ve iki dilim ekmek yedim. Yanında biraz peynir yedim. Şimdi dinleneceğim. Arkadaşlarım şimdi yatmadan önce magnezyum sitrat içeceğim. E, eklem ve kas. Kas. <laughs> Beynim akmıyor. Ekrem ve, e, Ekrem? <laughs> Eklem ve kas ağrılarım biraz haddinden fazla, uyutmayacak kadar. Ki şu an saat kaça geliyor anneciğim?
Ona on var. Zaten deprem yüzünden uyuyamam.
Aynen, deprem yüzünden uyuyamayacağız. Bir de aşağıya şu şekilde indim az önce. Az önce dediğim iki saat falan var. Neyse şimdi şunu içip yatıyorum. Yatıyorum derken salondayım yani. Şimdi çok acıktığım için iki dilim ekmekle beyaz peynir, zeytin ve de şeker ilavesiz fındık ezmesi yedim. Hayvan gibi saldırdığım için çekmeyi unuttum. Haberiniz olsun. Bugün kendime gece de yiyebilecek bir hak tanıdım. Çünkü hem uykusuzum hem çok enerji sarf ettim. Evet, doğru bir şey değil yaptığım ama yapabilecek hiçbir şeyim yok. Yedim yani. Bilginiz olsun. Arkadaşlar, annem doğum günü pastası almak istedi bana.
Aldık.
Ben de aldım. Normal bir pasta alacağımı düşünmediniz herhalde. Eve gidince gösteririm neler aldığımı. Arkadaşlarım hello. Şimdi eve geldik. Hem biraz dünden bahsetmek istiyorum size. Hani dün nasıl geçti? Zaten vlogda da bahsetmiştim. Asla yapılacak bir şey değil. Yani eklemlere çok yük biniyor bir kere. Bir de hani yedi saat sekiz saat boyunca aralıksız yürümek ne kadar doğru? Bunlar böyle zaman zaman challenge olsun diye veya kendimize bir şeyler ispatlamak için yaptığımız şeyler. Ee, şöyle bir hata yaptım. Yanıma havlu almadım. Bir de e, mevsim yaz haliyle otuz sekiz kırka varan derecelerde yürümek durumunda kaldım. Evet, sabah beş buçukta çıktım.
Ama yine de tabii ki de öğle sıcağına yakalandım. Biri beş geçe sanıyorum, biri on geçe bitti otuz iki kilometre. Ama yanıma havlu alsaydım daha iyi olurdu. Çünkü e, yoğun e, terledim. E, hızlı bir tempoda yürüdüğüm için e, haliyle de e, ter üstümde kaldı ve ter tenime yara yaptı. Gördünüz onu da zaten. Mental hazırlık çok önemli. Bunu yapmadan önce bu arada onu da söyleyeyim. Hani mentali hazırlamadan mümkün değil. Hani şey gibi bir şey değil bu. Hadi ben bir çıkayım da otuz iki kilometre, otuz kilometre yürüyeyim dediğin an yapabileceğim bir şey değil. Kendimi ben bir üç dört gün boyunca hazırlamıştım. Biliyordum böyle bir şey yapacağımı zaten. Instagram'dan anket açmıştım. Bir de dediğim gibi bir geçmişim var. Daha önce böyle overdose yürüyüşler yapıyordum çünkü. Öyle yani kendime bir şey diyecek olursam yaptığım hata yanıma havlu almamak oldu. Onun dışında da bir şey diyemem. Yani her, yanıma enerji jellerimi almıştım zaten falan filan. Keyifli geçti yani. Hani kötü diyemem ama e, bacaklarımın arkası çok acıyor. Eklemlerimde bir sorun kalmadı. Şu an dün buz tuttum, bandaj yaptım falan ama bacaklarımın o arkası, üst değil, dizimin arkası böyle sanki varisliymiş gibi çok acıyor. Neyse ki öyle bir şey yok. Bugün doğum günüm arkadaşlarım ama yine vlogda bahsettiğim gibi ben biraz daha sakin geçirmeyi seviyorum. Hani öyle arkadaşlarımla çıkayım, bir yerde bir şeyler içeyim gibi bir şey yapmayacağım. Hem sabah yürüyüşümüzü yaptık annemle. Annem pasta almak istedi çünkü sembolik olsa da mum e, üflemem gerektiğini düşünüyor. Ben de şöyle küçük bir alışveriş yaptım. <laughs> Reklam veya işbirliği değil, buradaki fitness marketten aldık. Yurt dışı menşeli barlar. Şöyle bir şey aldım. Yani bunların hepsini şimdi yemeyeceğim, bugün yemeyeceğim tabii ki ama onları göstereyim dedim. Bunların tanesi yüz elli T L falan yani sürekli alınacak şeyler değil bence. İstanbul Şaşkın Bakkal'daki Makro'da da vardı. Ben orada çok karşılaştım bununla. Bundan çok alıyordum. Ama bunun içinde şeker var diye hatırlıyorum. İçinde evet, içinde bildiğiniz şeker var. Sadece tadı bildiğin limonlu cheesecake gibi. Şimdi doğum günümü kutlamak için protein pankeklerim bir tanesine hediye ettiler doğum günüm olduğu için. Şimdi bunu açacağım. Ondan sonra bir mumla üfleyeceğim. Sizinle birlikte doğum günümü kutlayacağım ben de. Bunu yapma olayım şey değil hani kalori almayayım pastadan falan. Dün gece gördüğünüz gibi iki dilim kızarmış ekmek, peynir, zeytin falan, fındık kreması falan yedim. Ben sevmiyorum pasta. Ben mantı da sevmiyorum. Ben makarna da sevmiyorum. Ben sevmiyorum. Hele ki pasta hiç sevmiyorum. Ancak cheesecake falan belki. Gıcıklık yapmıyorum yani. Hani doğum günümde ben protein pankek yerim gibi bir yerden değil bu yani. Pasta sevmiyorum. O zaman iyi ki doğdu.
Hadi bakalım. İyi ki doğdun Melodi.
Güzel dilekler diliyorum.
Nice mutlu yıllara.
Teşekkür ederim anneciğim. Güzel dilekler diliyorum hepimiz için. Dilerim bu yaşım hiç unutamayacağım kadar güzel şeyler yaşayacağım bir yaş olur arkadaşlarım.
Bravo.
İyi ki doğdum o zaman. Sizi seviyorum.
İyi ki doğdun.
Umarım vlog hoşunuza gitmiştir. Yorumlarda buluşmayı dört gözle bekliyorum sizinle. Kendinize iyi bakın. Melodilendiniz ballarım.